Herkese merhaba. Bugün sizlere mavi smokey eye makyajı yapacağım. Onun için önce cildimi nemlendirerek ve tonikleyerek başlıyorum. Moşoş Garden'ın toniği kullanıyorum ve ardından cildim aşırı kuru olduğu için Bepanthol'ün el ve yüz kremini kullanıyorum. Güneşten cildim bayağı pul pul oldu. Makyajdan önce MAC Fix Plus'ı yüzüme sıkıyorum ve bunu ıslak bir sünger yardımıyla iyice cildime nüfuz etmesini sağlıyorum. Çünkü dediğim gibi cildim şu an pul pul. Fondöten olaraksa bugün Rimmel London'ın Wake Me Up fondötenini kullanıyorum. Bunu ilk önce parmaklarım yardımıyla bütün cildime uygulayıp ondan sonra ıslak sünger yardımıyla da fondötenimi cildime dağıtacağım. Maalesef her şeye alerjim olduğu gibi cildimin güneşe de alerjisi var. Şu an görebilirsiniz hatta detaylı bakarsanız pütür pütür bütün yüzüm. Bu da alerjiden kaynaklanıyor. Ama çok ağır bir makyaj videosu çektiğim için fondöten uygulamak durumunda kaldım. Şimdi kaşlarıma geçiyorum. Kaşlarım içinse Anastasia Beverly Hills'ın Brow Pomade'ini kullanıyorum. Her zamanki gibi benimki top renginde. Far bazı olaraksa MAC'in Painterly Paint Pot'unu kullanacağım. Bunu göz kapaklarımın üstüne yayıyorum ve ondan sonra farlarıma geçeceğim. Kullandığım bütün farlar The Balm'ın Meet Matte paletinin farları. İlk başta beyaz renkli farı kullanarak başlıyorum. Ondan sonra gördüğünüz gibi geçiş rengini ve gölgelendirme rengimi alıyorum. Bunu göz kapaklarımın katlandığı bölgeye uyguluyorum. Çok daha koyu bir şekilde uyguladım çünkü dediğim gibi mavi far kullanacağım bu makyajda. İlk kullandığım mavi far ortada gördüğünüz daha açık renkli olan. Bunu yassı bir fırçayla bütün göz kapağımın üstüne uyguluyorum dilediğim renge gelene kadar. Gölge yaptığım fırçayı kullanarak iki rengi, gölge rengiyle mavi rengi birbirine homojen halde karıştırıyorum. Sonra ise mavi rengin solundaki daha koyu mavi rengi alıyorum ve bunu göz kapaklarımın dış kısımlarına V şeklinde uyguluyorum. Renklerin geçişleri pürüzsüz olsun diye karıştırma fırçamla renklerin geçişlerini yapıyorum ve fondöten süngerimle de temizliyorum. Aynı koyu farı göz altlarıma da uyguluyorum. Beyaz farla kaş altlarımı tekrar temizliyorum ve eyeliner'ıma geçiyorum. Avon'un eyeliner'ını kullanıyorum yine. Bununla da kuyruklu güzel bir eyeliner çekiyorum.
Eyeliner'dan sonra ise koyultmak istediğim yerlere tekrar o koyu mavi farı kısaca uyguluyorum. Gözlerim için son olaraksa maskara süreceğim. Bugün Maybelline'in bir maskarasını kullanıyorum. Zaten kullandığım bütün ürünler hakkında kısmında yazıyor. Küçük kutucuğu genişletirseniz oradan bulabilirsiniz. Aydınlatıcı ve kapatıcı olarak MAC'in Pro Longwear'ını kullanıyorum. Göz altlarımda ve aydınlatmak istediğim bölgelere elimle uygulayıp ondan sonra süngerimle bunu çok güzel bir şekilde dağıtacağım. Kontür için Hoola Bronzer'ını kullanıyorum Benefit'in. Bunu elmacık kemiklerimin altına, alnıma, burnuma ve çenemin alt kısımlarına uygulayacağım. Allık olaraksa MAC'in Limited Edition olan, içinde altın ışıltılar barındıran pembe renkli bir allığını kullanıyorum. Bunun için siz The Balm'ın Hot Mama'sını ya da Nars'ın Orgazma'nı tercih edebilirsiniz. Bu makyajda gözler ön planda olduğu için aşırı nude ruj seçmek istedim. Bunun için de MAC'ten Mid rengini kullanıyorum. Hafif renk katmak içinse Rimmel London'ın Lip Kate lipsticklerinden bir tanesini hafifçe üstüne uyguluyorum. Bu da çok nude ama en azından bir tık renk katıyor makyajıma. Bütün makyajımı da siyah göz kalemi sürerek bitirmek istedim. Bunu da göz pınarlarıma uyguladıktan sonra makyajım bitiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşlamayı ve kanalıma diğer videolar için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Herkese merhaba. Bugün sizlere mavi smokey eye makyajı yapacağım. Onun için önce cildimi nemlendirerek ve tonikleyerek başlıyorum. Moşoş Garden'ın toniği kullanıyorum ve ardından cildim aşırı kuru olduğu için Bepanthol'ün el ve yüz kremini kullanıyorum. Güneşten cildim bayağı pul pul oldu. Makyajdan önce MAC Fix Plus'ı yüzüme sıkıyorum ve bunu ıslak bir sünger yardımıyla iyice cildime nüfuz etmesini sağlıyorum. Çünkü dediğim gibi cildim şu an pul pul. Fondöten olarak ise bugün Rimmel London'ın Wake Me Up fondötenini kullanıyorum. Bunu ilk önce parmaklarım yardımıyla bütün cildime uygulayıp ondan sonra ıslak sünger yardımıyla da fondötenimi farları ilk başta beyaz renkli farı kullanarak başlıyorum. Ondan sonra gördüğünüz gibi geçiş rengini ve gölgelendirme rengimi alıyorum. Bunu göz kapaklarımın katlandığı bölgeye uyguluyorum. Çok daha koyu bir şekilde uyguladım çünkü dediğim gibi mavi far kullanacağım bu makyajda.
İlk kullandığım mavi far ortada gördüğünüz daha açık renkli olan. Bunu yassı bir fırçayla bütün göz kapağımın üstüne uyguluyorum dilediğim renge gelene kadar. Gölge yaptığım fırçayı kullanarak iki rengi, gölge rengiyle mavi rengi birbirine homojen hale. Eyeliner'dan sonra ise koyultmak istediğim yerlere tekrar o koyu mavi farı kısaca uyguluyorum. Gözlerim için son olaraksa maskara süreceğim. Bugün Maybelline'in bir maskarasını kullanıyorum. Zaten kullandığım bütün ürünler hakkında kısmında yazıyor. Küçük kutucuğu genişletirseniz oradan bulabilirsiniz. Aydınlatıcı ve kapatıcı olarak MAC'in Pro Longwear'ını kullanıyorum. Göz altlarımda ve aydınlatmak istediğim bölgelere elimle uygulayıp ondan sonra süngerimle bunu çok güzel bir şekilde dağıtacağım. Karıştırıyorum. Sonra ise mavi rengin solundaki daha koyu mavi rengi alıyorum ve bunu göz kapaklarımın dış kısımlarına V şeklinde uyguluyorum. Renklerin geçişleri pürüzsüz olsun diye karıştırma fırçamla renklerin geçişlerini yapıyorum ve fondöten süngerimle de temizliyorum. Aynı koyu farı göz altlarıma da uyguluyorum. Beyaz farla kaş altlarımı tekrar temizliyorum ve eyeliner'ıma geçiyorum. Avon'un eyeliner'ını kullanıyorum yine. Bununla da kuyruklu güzel bir eyeliner çekiyorum. Cildime dağıtacağım. Maalesef her şeye alerjim olduğu gibi cildimin güneşe de alerjisi var. Şu an görebilirsiniz hatta detaylı bakarsanız. Pütür pütür bütün yüzüm. Bu da alerjiden kaynaklanıyor. Ama çok ağır bir makyaj videosu çektiğim için fondöten uygulamak durumunda kaldım. Şimdi kaşlarıma geçiyorum. Kaşlarım içinse Anastasia Beverly Hills'ın Brow Pomade'ini kullanıyorum. Her zamanki gibi benimki top renginde. Far bazı olaraksa MAC'in Painterly Paint Pot'unu kullanacağım. Bunu göz kapaklarımın üstüne yayıyorum ve ondan sonra farlarıma geçeceğim. Kullandığım bütün farlar The Balm'ın Meet Matte paletinin.